Yüzün daha güzel. Götünden daha mı güzel yüzün? <laughs> Kolum ağrıyor ya böyle, ne yapayım? Luca, sence İtalyanca bilen birine mi benziyorum oradan bakınca? Babaya teşekkür ederim. Baya rahat ya. Sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Çok sağ ol babaya. Baba ya. Hayır yok. Teşekkür ederim. Thank you. Fena değil. Şöyle böyle işte. Gözümü açabilsem çok iyi olacak da gözümü açamıyorum. Görüşmek üzere. Hiçbir şey görmüyorum. Doğru dürüst. Yöneticilere attım. Artık yönetici değiller.
Tatlım, bu bikini kaç para biliyor musun? Uf, çok rüzgar var ya, sıçacağım.